Tarihin akışının durduğu, zamanın adeta nefesini tuttuğu o ana hoş geldiniz. yirmi sekiz Mayıs bin dört yüz elli üç. Güneş Marmara Denizi'nin lacivert suları üzerinde son kez batarken ufuk çizgisi sanki bir yara izi gibi kızarmıştı. Bu kızıllık birazdan yaşanacakların sessiz bir habercisi gibiydi. Şehrin üzerinde uçan martılar bile sanki yaklaşan fırtınayı hissetmişçesine kıyılardan çekilmiş, geride sadece rüzgarın uğultusunu bırakmışlardı. Konstantinopolis. Bin yıldır her kuşatmaya göğüs geren, aşılmaz denilen o devasa surlar şimdi yorgundu. elli üç gündür süren top atışları bu kadim taşların ruhunu hırpalamıştı. Surların üzerinde devriye gezen Bizans askerleri ovaya yayılan o ürkütücü sessizliğe bakıyorlardı. Aşağıda Osmanlı ordugahında binlerce meşale yanıyordu. Uzaktan bakıldığında yeryüzüne inmiş bir yıldız denizi gibi görünen bu ışıklar aslında bir kuşatmanın değil, bir kararlılığın resmiydi. Ama o gece alışılmışın dışında bir şey vardı. Mehter sesleri susmuş, savaş naraları kesilmişti. Sultan Mehmet'in emri kesindi. Herkes sussun. Öyle bir susun ki sadece kalbinizin atışı ve surların korkusu duyulsun. Bu sessizlik bir huzur değil, bir fırtına öncesi sessizliğiydi. Toprak altında uyuyan binlerce askerin nefesiyle ısınıyor. Hava, barut ve deniz tuzunun keskin kokusuyla ağırlaşıyordu. Birazdan insanlık tarihinin en uzun gecesi başlayacaktı. Surların içindekiler için bu sessizlik dışarıdaki top seslerinden çok daha ağır bir yüktü. Bir bekleyişin, bir sonun veya belki de yepyeni bir başlangıcın tam eşiğindeydiler. Ordunun tam kalbinde Sultan Mehmet Han'ın devasa otağı gece rüzgarıyla hafifçe dalgalanıyordu. İçeride masanın üzerinde duran şamdanlardaki mumlar erimeye yüz tutmuştu. Genç Hakan, günlerdir olduğu gibi yine uykuyu bir kenara itmişti. Gözleri, önündeki ceylan derisi üzerine çizilmiş haritaların üzerinde surların en zayıf noktalarını, gedikleri ve hendeklerin derinliğini tekrar tekrar ölçüyordu. Henüz yirmi bir yaşındaydı. Ama bu gece yüzündeki her bir hat sanki yüzyılların yorgunluğunu ve bilgeliğini taşıyor gibiydi. Parmağını haritanın üzerinde Romanos Kapısı denilen bölgeye koydu. O parmak sadece bir kağıda değil, bir imparatorluğun kaderine dokunuyordu.
Çadırın bir köşesinde hocası Akşemseddin Hazretleri sessizce zikrediyordu. Tesbih tanelerinin birbirine vuruşu otağın içindeki tek ritmik sesti. Sultan Mehmet başını kaldırdı, hocasına baktı ve sesi yorgun ama bir o kadar da çelik gibi sert bir tonla yankılandı. Lala, şehir bizi bekler. Bin yıldır dualarla örülmüş bu surlar, yarın sabah bizim imanımızla mı yıkılacak, yoksa bizi tarihin tozlu sayfalarına mı gömecek? Hocası başını kaldırmadan cevap verdi. Nasip, gayrete aşıktır sultanım. Siz denizi karadan yürüttünüz, şimdi sıra kalpleri fethe gelmiştir. Sultan yerinden kalkıp çadırın kapısına doğru yürüdü. Ağır perdeyi aralayıp dışarıdaki meşale denizine baktı. Havayı kokladı. Barut, ter ve hırs kokuyordu. Kendi kendine mırıldandı. Ya ben bu şehri alırım, ya bu şehir beni. O an sadece bir Hakan'ın değil, bir çağın azmi vardı o seste. Sultan vezirlerine son talimatlarını yazdırmak üzere masasına döndü. Yarın sabah yapılacak saldırının planı hazırdı ama bu gecenin sessizliği en büyük plandı. Surların öte yanında Konstantinopolis'in taş sokaklarında rüzgar sadece mağlubiyetin kokusunu taşıyordu. Şehrin kalbi Ayasofya, bin yıldır görmediği bir kalabalığa ev sahipliği yapıyordu o gece. Devasa kubbenin altında asiller, dilenciler, keşişler ve yorgun askerler yan yana diz çökmüştü. Artık rütbelerin, unvanların veya zenginliğin bir önemi kalmamıştı. Herkes sadece insan olmanın o çıplak korkusuyla bir araya gelmişti. Hava ağır bir buhur ve eriyen balmumu kokusuyla doluydu. Tavandaki altın mozaiklerden aşağı bakan azizlerin gözleri titreyen mum ışıklarında sanki ağlıyormuş gibi görünüyordu. Bin yıllık bir imparatorluğun görkemi şimdi bu loş ışıklarda son nefesini veriyordu. İmparator on birinci Konstantin Paleologos kalabalığın arasından ağır adımlarla ilerledi. Üzerindeki imparatorluk erguvanı pelerini omuzlarında dünyanın en ağır yüküymüş gibi duruyordu. Altın sunağın önünde durdu ve halkına döndü. Sesi kubbede yankılanırken bin yıllık Roma'nın son yankısı gibiydi. Dostlarım, kardeşlerim, bugün sadece bir şehri değil, bir tarihi savunuyoruz. Eğer Tanrı bu şehrin düşmesine izin verecekse, bilin ki ben de onunla birlikte düşeceğim. Tacımı ve tahtımı değil, kılıcımı ve canımı bu surlara emanet ediyorum.
Bu sözlerden sonra imparator üzerindeki imparatorluk nişanlarını yavaşça çıkardı. Artık o bir hükümdar değil, sadece şehrini savunan isimsiz bir asker gibiydi. Diz çöktü, soğuk mermere alnını koydu ve uzun süre kalkmadı. Dışarıda Osmanlı ordusunun o korkutucu sessizliği devam ederken, Ayasofya'nın içinde yükselen Kyrie eleison duaları gecenin karanlığına karışıyordu. Herkes biliyordu ki, güneş bir kez daha doğduğunda bu kubbenin altında söylenen dualar ya susacak ya da sonsuza dek değişecekti. Şimdi sultanın otağından ve imparatorun sarayından uzaklaşalım. Gecenin karanlığında, surların hemen dibinde bir top arabasının tekerleğine sırtını dayamış genç bir azap askerinin yanına oturalım. Adı belki Ahmet, belki Hasan. Memleketi Anadolu'nun ücra bir köyü. Elinde tuttuğu bileği taşıyla palasının ağzını ağır ağır düzeltiyor. Çeliğin taşa sürülürken çıkardığı o ince, keskin ses, gecenin sessizliğinde onun tek yoldaşı. Etrafında binlerce yoldaşı var ama o an her asker kendi içindeki derin sessizlikle baş başa. Yanı başında yanan küçük kamp ateşinin közleri rüzgarla birlikte havaya uçuşuyor. Genç nefer avucundaki toprak kokusunu içine çekiyor. Az önce tellalların ordugahın içinde dolaşarak bağırdığı o gür ses hala kulağında. Gaza vaktidir yiğitler. Yarın sabah ya fethi mübin ya şehadet. Korkmuyor mu? Korkuyor. İnsan olan her can gibi bilinmezliğin o soğuk nefesini ensesinde hissediyor. Anadolu'daki anasını düşünüyor. Tandırın başında yolunu bekleyen eşini, henüz adını bile koyamadığı evladını. Gözlerini kapatıp surlara bakıyor. O devasa taş yığınları karanlıkta üzerine yıkılacakmış gibi duruyor. Ama sonra elini göğsündeki cevşenine götürüyor. Sultan Mehmet'in o kararlı yüzünü, denizi karadan yürüten o sarsılmaz iradeyi hatırlıyor. O an korku yerini tuhaf bir huzura bırakıyor. Kendi kendine fısıldıyor. Vade yettiyse eğer bu mukaddes toprağın altında yatmak da bir, üstünde yürümek de, yeter ki o müjde bizimle vuku bulsun. Palasını kınına sokuyor. Sırtını tekerleğe daha sıkı yaslayıp gökyüzüne bakıyor. Yıldızlar sanki bu gece daha parlak, daha yakın. O, sadece bir asker değil, bir tarihin, bir inancın ve bir rüyanın en küçük ama en hayati parçası olduğunu biliyor. Şafağın sökmesine artık saatler, belki dakikalar var.
Gecenin en karanlık anı, şafağa en yakın olanıdır. Ufuk çizgisi Marmara'nın üzerinden belli belirsiz griye çalmaya başladığında kuşatmanın elli dördüncü sabahı da uyanıyordu. O meşhur sessizlik artık son saniyelerini yaşıyordu. Doğu gökyüzü, kılıç yarası gibi ince ve kızıl bir hatla yarıldı. Sultan Mehmet Han, beyaz atının üzerinde ordusunun en ön safına kadar ilerledi. Elini kılıcının kabzasına attı. Gözleri sislerin arasından yavaş yavaş beliren surlara kenetlendi. O an zaman durdu. Binlerce asker sultanın elinin havaya kalkmasını bekledi. Ve o el aşağıya doğru sertçe indi. Tek bir işaretle haftalardır süren o ağır sessizlik yerini kıyametvari bir gürültüye bıraktı. Önce yüzlerce kös ve davul aynı anda vurmaya başladı. Toprak sarsıldı, hava titredi. Ardından dünyanın o güne kadar gördüğü en büyük toplar, şahiler ağızlarından ateş kusarak geceyi gündüze çevirdi. Allahu Ekber! On binlerce ağızdan çıkan bu tek kelime devasa bir dalga gibi surlara çarptı. Merdivenler dayandı, lağımlar ateşlendi, gemiler limanda sarsıldı. Surların üzerindeki Bizans askerleri için artık dua vakti bitmiş, hayatta kalma savaşı başlamıştı. İmparator Konstantin, surların en önünde kılıcını çektiğinde, Sultan Mehmet atını ileriye, tarihin kalbine doğru sürüyordu. Artık ne geri dönüş vardı, ne de tereddüt. Surlar sadece taş değil, bir devrin son kalesiydi ve o kale, yükselen güneşin ışıkları altında parça parça dökülüyordu. Güneş tam tepeye ulaştığında dünya artık eski dünya olmayacaktı. Bir imparatorluk batarken bir diğeri güneş gibi yükseliyordu. İstanbul o geceki duaları, o geceki sessizliği ve o geceki kararlılığı asla unutmayacaktı. Tarih yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçü gösteriyordu. Ve fethin o en uzun gecesi şanlı bir sabahla taçlanmıştı.